Ee, hazırım.
Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar. on dokuz Mayıs Üniversitesi e, engelli öğrenci temsilcisiyim. Mikrofonsuz konuşsam sesim geliyor mu arkaya?
Duyuyoruz.
Ee, engelli öğrenci temsilcisiyim. Aynı zamanda e, EGED Samsun İl temsilcisiyim. E, yaklaşık iki yıldır e, Emre Başkanımızla birlikte çalışıyoruz. E, ilk olarak engelli öğrenci topluluğu oluşturduk. Bir sosyal yaşamı destekleme topluluğu diye. Aslında bu yoktu bizim üniversitemizde. E, benden e, buradaki olan arkadaşlara tavsiye, mutlaka bir engelli topluluğun içinde yer alın ya da o yoksa o üniversitede böyle bir topluluk, böyle bir topluluk oluşturmaya başlatın. Eğer topluluk halinde hareket ederseniz e, her şekilde daha iyi e, etkinlikler ve farkındalıklar yaratmaya çalışırsınız. Üniversitenizde e, bir tüzel kişiliktir topluluklar aynı zamanda. Verdiğiniz dilekçe, verdiğiniz etkinlik formları daha etkili bir şekilde yerine ulaşır. Bu anlamda topluluk oluşturmanız bulunduğunuz üniversitelerde çok çok önemli bence. Yoksa da var olan bu anlamda çalışan mutlaka topluluklar vardır. Toplum gönüllüleri gibi, işte engelsiz Kayseri topluluğu gibi, işte Kayseri Erciyes Üniversitesi topluluğu gibi topluluklar mutlaka vardır. Bunları bulmaya çalışın ve bunların içinde yer almaya çalışın. Sadece engelli topluluklara da değil, diğer toplulukların içine de girmeye çalışın ki farkındalığı arttırın. Ee, bu çok önemli. Bu da e, devam, devamında. E, öğrenci konseyi içinde engelli öğrenci temsilciliği oluşturduk biz. E, bizzat e, konseyin başkanına e, isim verilerek e, engelli öğrenci temsilcisi oluşturduk konseyin içinde. Öğrenci konseyleri üniversitede çok önemlidir. Alınan birçok karara senatoda e, müdahale etme şansınız, e, öğrenci konseyinin içindeki o onların insan gücünden farkındalık gücünü çok çok iyi kullanabilirsiniz. Böyle bir durum yoksa üniversitenizde mutlaka öğrenci konseyinin içine girmeye çalışın. Bir şekilde engelli öğrenci temsilcisi olarak değil ama bir şekilde girin yani bu öğrenci konseyinin içinde. Bu çok çok önemli. Öğrenci konseyinin içinde engelli öğrenci temsilciliğinin oluşturulması çok önemli. Şundan bahsetmiyorum. Üniversitenin engelli öğrenci temsilciliği değil bu. Öğrenci konseyinin içinde oluşturulan bir engelli öğrenci temsilciliği. Bu anlamda vereceğiniz e, dilekçeler, vereceğiniz etkinlikler konsey tarafından da yapılabilir. Bu çok önemli. Ee, biz on dokuz Mayıs Üniversitesi Rektörü Hüseyin Akan'la, Profesör Doktor Hüseyin Akan'la engelli öğrenciler buluşuyor diye bir toplantı düzenledik. Ee, bunun için çok uğraştık. Toplulukla dilekçe verdik, engelli biriminden istedik. Ee, bugün üniversitede öğrenciler e, rektörle çoğu zaman buluşamıyorlar. Biz bunu bir şekilde sağladık. Geçen sene dört Mart'ta e, Rektör Bey, engelli birimi üyeleri, yapı işleri, sağlık kültür, öğrenci işleri, bilgi işlem daire başkanı, ilgili birim e, rektör yardımcısı, topluluk danışmanı ve e, engelli birimi koordinatörü hocalarıyla yaklaşık on üç on dört tane engelli öğrenciyle rektör beyle toplantı yaptık. Bu, E, burada resim var herhalde. Görsel olarak e, giden resimlerde.
Evet, bir top, bir toplantı salonu var.
Senato salonu, üniversitenin senato salonu.
Üniversitenin senato salonunda katılımcılar var, öğrenciler var ve üniversite yönetimi var. Karşılıklı bir toplantı yapılıyor.
E, bu toplantı şu açıdan, şu açıdan çok önemliydi. E, istediğiniz şeyler, engellilik açısından istediğiniz şeyler direkt birinci ağızdan e, duyulmuş oluyordu. Hani bizzat rektörle karşılıklı iletişime geçiyorsunuz. E, birçok üniversitede ben biliyorum. Belki benim üniversitemin şartları evet e, farklı olabilir. E, birçok üniversitedeki engelli birim başkanlarına bile ulaşılmadığını biliyorum ben. Rektör yardımcısına. O rektör yardımcısının e, görüşme bile vermediğini, randevu vermediğini biliyorum. Biz bir şekilde bunu rektörle sağladık. Yaklaşık on iki on üç öğrenciydik. O dönemde otuz bir engelli öğrenci vardı on dokuz Mayıs'ta. Bu toplantıda çok önemli kararlar alındı devamında. E, bu toplantıda ilk söylediğim rektör beye şuydu. E, bizim üniversitemizde eğitim e, alırken sınavlarla ilgili bizim e, işte danışmanların ayarlanmasıydı, okuyuculardı, ek süreydi. Herhangi bir yasal şeyimiz yok, güvencemiz, yönergemiz yok üniversitede. Birçok üniversitede olduğunu söyledim. E, Boğaziçi'nde, işte ODTÜ'de, İstanbul Üniversitesi'nde böyle bir yönergeye ihtiyacımızın olduğunu, e, sadece akademisyenlerin göstereceği tutuma bağlı kaldığımızı söyledim.
Az şu, şu, şunu yazın hemen geleceğim.
İlk söylediğim bu cümleydi ve ilk gerçekleşti. İlk senato toplantısında çıkacak dedi. Hatta kendisi buradadır. Ilgın'dan da örnekler aldım. E, Boğaziçi'nin örneğini aldım. ODTÜ'nün örneğini aldım. Bunlardan bir harmanlama yapıp kendi üniversitemiz içinde eğitim, öğretim, uygulama usul ve esaslarını çıkardık. Artık hiçbir hoca e, bizim üniversitemizde ben bir öğrenciye danışman ayarlamıyorum deme lüksüne sahip değil. Bu yönergeye istinaden bir dilekçe yazdığımızda bunu sağlayabiliyoruz. Siz de bunu yapabilirsiniz. Böyle bir yönerge var mı üniversitenizde? Mutlaka bakın yönergeler kısmına, inceleyin.
Var.
Böyle bir yönerge olup olmadığını, olsa bile bunun ne kadar uygulandığı, uygulandığını kontrol edin arkadaşlar. Bu açıdan çok önemli bu yönergeler.
Nasıl yaptırım yaptırabiliriz pekala? Hani e, nasıl e, yaptıra, yaptırım yaptırabiliriz mesela?
Efendim?
Hani onların işlenmemesine karşın nerelere başvurup nasıl e, ikna ettirebiliriz?
Ee, bu öncelikle böyle bir yönerge olup olmadığını üniversitenizde incelemeniz lazım.
Var.
Bu yönergeye istinaden dilekçe yazacaksınız.
Hı hı. Dilek.
Yönergenin şu şu maddesine istinaden e, atıyorum e, danışman vermiyor sınavınızı okuyucu. Yönergenin şu şu maddesine istinaden benim sınavlarıma danışman ayarlanmasını istiyorum diyeceksiniz.
Bugün e, bugün öğleden sonra inşallah idari başvuruları inceleyeceğiz hep birlikte.
Aynen.
E, nasıl idari başvuruda bulunur? İdari başvuruların sonuçları nelerdir? O zaman isterseniz bu konuyu detaylıca ele alalım.
Ee, Bayram Bey daha iyi bilir. Hani yönergeler üniversite içinde kanun gibidir. Ee, uymak zorundalar. Doğru düşünüyorum değil mi Bayram Bey?
Evet.
Şimdi, şimdi yapabilirim.
Ee, üniversitemizin Güzel Sanatlar Fakültesi'nde e, bizim sıkıntımız vardı. on dokuz Mayıs Üniversitesi daha önce görme engelli öğrenciyi müzik öğretmenliği bölümüne almadı.
Evet ya.
Bu basına da yansıdı. Belki birçoğunuz bilirsiniz bu durumu.
Hı.
E, bu durumu ben dile getirdim. Aslında burada rektör beyin ya da üniversitenin e, makamının bir e, şeyi yok, suçu yok. Tamamıyla onlardan bağımsız e, Güzel Sanatlar Fakültesi dekanının e, işgüzarlığı diyelim, almadı öğrenciyi. Burada biz şunu yaptık arkadaşlar. Karar merciğine biz girdik. Ben bizzat rektörle bu durumu izah ettim. Öğrenciler bu durumu izah etti. Burada bunu yaptık ve Güzel Sanatlar Fakültesi'nde belki kontenjan almamız tartışılabilir. Ama ilk aşamada, ilk aşamada sorunun çözümü açısından bu çok önemliydi. Ve dört tane kontenjan verildi e, Güzel Sanatlar Fakültesi'ne. Şu anda bir tane işitme engelli, belirli seviyede duyan resim öğretmenliğinde, bir tane çok az gören bir kız müzik öğretmenliği bölümünü okuyor. Bu şunu yarattı. Daha önceden alınmayan, müzik öğretmenliğine alınmayan öğrenciler şu anda en başarılı öğrenciler. Resime giren en başarılı puanla girdi.
Yani bir nevi kota, kota uygulatıyorsunuz öyle mi?
Kontenjan. Tabii kota uyguluyoruz ama şöyle bir durum var bu kotada. Görme engelli engeller kendi arasında yarışıyor. Yani her engelli girmiyor burada. Aslında şöyle de bir durum oldu. Mesela resim öğretmenliğini kazanan e, aslında diğer e, bireylerden daha yüksek puan alarak girdi. Yani normal.
Bölümü birincilikle kazandı.
Aynen yani e, normalde aslında vermesek bile alınacaktı ama burada şöyle bir yargı vardı. E, üniversite Güzel Sanatlar Fakültesi engelli öğrencinin okumayacağına inanıyordu. Yani müzik öğretmenliği yapamayacağına, işte bir işitme engelli resim öğretmeni olamayacağına inanıyordu. Bizim burada
Tayfun son iki dakika var.
anlamadım.
En son iki dakika.
Az kaldı.
Aa, burada çok var benim.
Son iki, son iki dakika.
Ee, burada bunu sağladık. Ee, konsey, e, konsey dedim burada, öğrenci temsilciliği çok önemli dedim. E, mesela iki tane senato toplantısına girdim ben on günün e, kırk yıllık tarihinde. Alınacak engelli kararlarında bizzat ben görüş bildirdim. Bu çok önemliydi. E, engelli öğrenciler e, genelde üniversitelerinde girince bildirmiyorlardı kendilerini.
Evet.
E, biz bunu başararak bu sene otuz iki idi geçen sene. Bu sene elli dörde çıkardık öğrenci sayımızı, engelli öğrenci sayımızı.
Nasıl yaptınız?
Bu çok önemli. E, devam ediyorum.
Nasıl yaptınız diye bir soru soruldu.
Yani neler yaptınız daha doğrusu mesela örnek olarak küçük küçük örnek.
E, Boğaziçi GETEM Direktörünü Engin Yılmaz'ı e, üniversitemize getirdik. Yaklaşık üç yüz kişiye konferans verdirdik. E, aynen.
Görselde de arkadaşlar e, kendisi bulunmakta.
E, rektör yardımcısı falan var büyük ihtimal, e, yanlış hatırlamıyorsam. E, burada Engin Yılmaz'ı getirdik. Burada topluluk önemli dedim ya, topluluk kurun, karar merciğine siz girin. Yani siz isteyin arkadaşlar, siz istemezseniz olmuyor. Burada mesela benim topluluk kurmam Engin Yılmaz'ı getirip konferans vermemi sağladı.
E, Eğitimde Görme Engelliler Derneği Başkanı e, Emre Taşkın'ı aynı şekilde konferansa getirdik. E, e, görselde Emre varmış.
Görselde de Emre var gibi.
<laughs> E, onu getirdik. UZEM ve Bilgi İşlem Daire Başkanlarıyla görüştük. Üniversitemizin web sitesi erişilebilirliği açısından ve hala devam ediyor e, çalışmalar. E, OMÜ'nün kırkıncı yıl etkinlikleri kapsamında Engelsiz OMÜ Günü yaptık.
Görselde Tayfur.
Bir gün boyunca. E, burada Engelsiz Kütüphane açıldı. Vali, Rektör Bey e, katılımıyla.
Piri Reis'in haritası var.
E, Samsun Samsun'un yerel televizyonu Haberaks'ta e, OMÜ'nün kırkıncı yılında aynı Engelsiz OMÜ gününde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı müşaviri var. E, Kenan Alan görme engelli. Onunla e, kampüs içinden yayın yapıldı. Ya bunların hepsinin olmasının sebebi topluluğun olması. Yani burada kararı bizim almamız, bizim karara girmemiz. E, tıp fakültesi öğrencilerine işaret dili eğitimi verildi ve iş, işitme engellilerle birlikte aktiviteler yapıldı. E, gene Haberaks televizyonunda tercih döneminde e, rektör yardımcımızla birlikte ben çıkarak üniversitemizin engellilik açısından tanıtımı yaptık ve öğrencilerin e, buraya gelmesini istedik engellilik açısından. E, sonuç olarak sözlerimi bitirirken şunu demek istiyorum. Arkadaşlar karar merciine siz girin. Siz isterseniz oluyor. Yani engelli birimindeki memurlar e, bir şekilde memur. Yani üstlerine iletirken sıkıntı çekebiliyor. Ama siz öğrenci olarak isterseniz, atıyorum okutman ayarlanmıyor. on tane engelli öğrenci olarak bir dilekçe verin. E, alınacak neticeyi bekleyin. Büyük ihtimal iyi netice alacaksınızdır. Örgütlenmeyi siz yaratın. Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Evet.
Teşekkür ederiz.